Onlar bir efsane. Onlar Orta Doğu ve Balkanların en iyi haber ve reklam sunucuları. Şimdi habercimiz Hacı Fərəcullah ve yardımcısı Nino Səfər. Alkışlarla. Alkış, alkış.
Selamun aleyküm, əziz qonaqlar. Aleyküm selam. Əziz qonaqlar, gecəniz xeyir, bayramınız mübarək olsun. Əzizlərin ölənlərinə rəhmət, Allahdan rəhmət diləyirik. Qalanlara da Allahdan sağlıq, səlamət və iman dolu bir ömür təmənni edirik. Nice Ali bayramlarına inşallah, hep beraber. İndi sizə bir sənədir yığdığımız xəbərləri sunmaq istəyirəm, amma bir möhkəm alqış. Yenə xəbərləri sunacağım, amma öncə bir bizə bir Levent qardaşımızdan para qazanması bir xəbərlər. Amma möhkəm alqışlar, belə yavaş alqış da, möhkəm.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, əziz cemaat. Nevruz bayramınız mübarək olsun. Bu sənəki reklamımız əməli yaşı. Dünya hələ belə bir dərman görməyib. Öskürəyə, asqırağa, keçəlliyə tələsik çözüm. Duzcadan əl dəymədən yığıb gətirdik. İranlı Əbdüləli əminin onayından keçirdik. Ömrü uzadar, ilac alıb pulunuzu ziyan etməyin. Hər sabah bir qab əvəli yaş yeyin və fərqi görün. Cavanlaşacaqsınız. Hər kəsə göstərin. Adres İdrilərin orası.
Evet, şimdi geçiyoruz əziz Konaklarımızın hayırlı haberlerini inşallah. Ehl-i Beyt Camisi 3. Nevruz Bayramı'nı Brüksel'de cemaati yığıp kutladı. Hep beraber inşallah. Belçika polisi geçen sene Avni'de topladığı kağıtsız beçaraların yüzünü danladıktan sonra onlara oturma kağıdı verdi. Yüzünü danladıktan sonra. Evet, bir tane şok haberimiz var. Kasıpçılık Belçika'nı yandırıp külünü çıkartmaya devam ediyor. Cemaat çok zor durumlar geçiriyor. Ve şimdi de transport dünyasının önde gelen liderlerinden Haluk Artan Taşı diyeceğim ama bak oradan hoşuna gel, sana demeyeceğim. Evet. Tramvaylar ceyran parasının çokluğundan eski zamandaki kimin at koşulup çekilecekler. Daha ceyrana son. Millet arabasını satıp at aldığı için Hacı Serkan Midas'ı kapatıp at nalı değiştirme dükkanı açacağını açıkladı. Evet. Bir tane çay aldım.
Çay ver.
Şehmettin canım benim. Belçika'da krizden dolayı bütün cemaat ekin ekmeye yöneldiği için Belçika devleti Belçika'da toprak mahsulleri ofisi açacağını açıkladı. Evet, şimdi para kazanmak için önce bir alkış, sonra reklamlara gidiyoruz. Sağ olasın Şehmettin.
Öz Iğdırlı intərim. Daha iş tapmaqdan qorxmayın. İşi biz sizə tapırıq. Adınızı yazdırın, biraz da bizə pul verin. Biz də sizin işinizi tapşıraq Allaha. Allah kərimdir. Biz sizə inşallah iş taparıq. Diliniz yoxdur deyə qorxmayın. Məsləyiniz yoxdur, bir şey olmaz. Öz Iğdırlı intərim. Sizə gözəl bir iş tapacaq. Adres Lakin kanalının o alt tərəfi. Vafalıdırsa bu alt tərəfi.
Evet, haberlerimize devam ediyoruz. İndiyə qədər peşin çalışan Aldi, Lidl, Colruyt, gecə bazarı krizdən dolayı daha pazı parasına, çapa parasına, pambıq parasına satışları başlatmışlar. Herkesin haber olsun. Evet, şimdi kötü bir haberimiz var. Belçika'da oğurçuluq alıp başını gedir. En çok da patronların yakasından yapışır. Cemaatda ne para koydular, ne mazot koydular, ne de huzur. Oğurçulardan baş eləməyən Belçika polisi hər oğurçuyu öz məhəlləsinə bəhçə elədi ki, daha oğurçuluq eləməsin. Evet. Şimdi transport krallarından Haluk vatandaş hakkında güzel bir haber sunacağız. Kasıpçılığın yüzünden oğurçular her şeye tamak eləyirlər. Keçən sənə Ayan Bəyə heykəli tikilən Haluk'un, tabi heykəli altından değil, maalesef bakırdan tikiblər. Yani biliyorsun. Heykelini bile oğurçular alıplar, hurdacıya satıplar. Bakırı da alacak, hurdacı alır. Başka kim alacak? Evet, şimdi gururumuz olan dağlı kardeşlerimiz için güzel bir haberimiz var. Deyir ki, krizi fırsat bilen dağlılar Aldi ve Lidl'in önüne saldım çayıra Mevlam gayra marketleri zincirini açmaya karar verdiler. <laughs> Öyle değil mi? Öyle yani. Bu cemaat da görür, biz duyduğumuzu diyoruz. Evet, son haberimizde Kalbay Murat bugün buralarımızda yoktu herhalde. Güzel, hayırlı bir haberdi. Kalbay Murat'ın hiç yanmayan sobası bəhliyə bəhliyə bala doğurdu. İndi də ana bala canımızı ısıdırlar. Biri o yandadır, biri bu yanda.
Son reklamımız çok güzel. Sağ olun, salamat olun ortopedi. 30 illik sağ adamı səqət eləmə təcrübəsi ilə cəmaətimizin xidmətində. Uzman həkim Vədat sağ canınızı səqət eləyər də, eyləşdirər də. İşiniz qalıb Allaha. Xatadır ki, biri oradan qalxa deyə, vay ayağım ağrır. Vədat cebində kremi gəlsin, gəl, görün nə olubdur. 200 sənəlik metodlardan film çəkmədən, müayinə etmədən sizi tədavi eləyərlər. Depanaj yapılır, eyləşsəniz dua eləyin, eyləşməsəniz səqqət Bizi tanımırsınız.
Bir alkış.
Şimdi de spor haberlerimiz.
Evet. Ehl-i Beyt Camisi'nin spor takımının geneli algamerli olduğu için dağlılar dava açtılar. Zor durumda kalan yönetim 4 tane dağlı sporcu transfer etmek zorunda kaldı. Ama maalesef ki bir tanesinin ilk maçları beli çıktı. Biri evde yatıp kalıp gelemiyor. Biri de sonunda internetten çağırdılar. Torbam yakasından düşüyor. Masa gelemiyor. Takımımız baktı ki Məkələn qarşısında yenilecek, döyüş çıxartdı, xırlıq elədi, mas ertələndi, qaldı tərs səfərə. Evet. Gene cami takımıyla ilgili bir haber. Cami takımının Anvers'teki maçına gitmek için ayarladıkları Hacı Fahrettin Emin otobüsü son anda aklından çıkıp Türkiye seferine çıkmıştı. Topçular yayan kaldı, yolda kaldığı için yayan olarak Məkelen'e gittiler ve sonra da Hacı Muharrem abinin kamyonun arkasında doluşup Məkelen'de maça devam ettiler. Şimdi gene aramızda bulunamayan Ahmet kardeşim için bir haber var. Cami takımında top koşturan ve emekli olmasını herkes dört gözden beklediği Ahmet Er son yaptığı röportajda daha 20 sene daha top oynayacağını bildirdi. Evet. Şimdi cami takımının rejim yapmak isteyen kalecilerinden Haluk Artantaş <laughs> için güzel bir haberimiz var. Sabah AYM'den gelip koşar adımlarla sahaya koşan Haluk, kale dibinde yatınca takım 20-0 maçı kaybetti. Allah hepimizin bayramını mübarek etsin. İnşallah hep beraber nice Nevruz bayramları Allah bizlere nasip etsin.